3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Vay vay arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz?
İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Biz bugün ne yapıyoruz?
Kutu oyunlarını çekiyor.
Mini oyunlar oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, mini oyunlar şöyle anlatayım. Bu oyunların bizde mesela özellikle şu ikisinin birebir büyük versiyonları var.
Devasa boyutları var yani.
Şu an gösteremiyorum hepsi çünkü öbür evde. Oradan gidip almam gerekti ama vaktimiz de çok yok diye getiremedim ama bunun büyük boyu var. Bunun direkt büyük boyu var.
Evet, bunu bilenler bilir.
Bunların, bu silahın eskiden daha büyük boyu vardı bizde. Bu da bizdeki şu farklı bir oyunun çok mini hale getirilmişi. Bizde olan oyunların mini versiyonlarını bulup göstereceğiz.
Bu arası da böyle
Ada.
Hatta başka seferlere eğer büyüklerini de getirebilirsem onları da gösteririm size. Şimdi Derya ablanız bunlardan bize ufak parkur yapacak.
Mini oyunlar serisi.
Mini oyunlar serisi ama ödüllü olacak. Öyle konuştuk. Hangisinde kim başarılı olursa parayı cebe atacak.
Indira Gandhi yapacak. Her oyuna o zaman ne yapıyorum biliyor musun? Her oyuna 50 TL diyorum.
Tamam.
Her oyunda geçen 50'yi cebe indirmiş oluyor. Bu arada birinci yok.
Tamam.
Her kazanana 50 vereceğim.
Anında.
Evet, anında tiko para.
Tiko. Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam. Başlayalım.
O zaman ne diyoruz? Başlıyoruz.
Başlıyor. Şimdi birinci oyun.
Aa, bununla Emir'i vurabilirim.
Oğlum parkur yapıyoruz. Emir'i vurmuyorsun.
Dun dun dun.
Gel kaçma, gel korkma.
Hayır ya.
Ana minnacık gerçekten.
Aa, evet.
Aa, basketbol topları.
Vallahi ben de şimdi görüyorum. Aynısının büyüğü vardı ya. Keşke öbür eve gitseydim getirseydim
Galatasaray basketbol topu.
Bunlar kartlar mı?
ya. Evet, şey yapıyorduk ya.
Ha, şekili.
Şekilleri oluşturuyorduk hani.
Evet abi.
<laughs>
Bak bu da güzel.
Minnacık.
Aa, birebir mi bu?
Birebir tabii.
O dörtlüydü, bu ikili.
O dörtlüydü. Evet.
Bizdeki dörtlüydü, bu ikili.
Bunu da bakalım. Diğerini de açabilir miyiz be? Heh.
Şöyle vereyim.
Gel bakalım.
Gel, biz Emir'le oynayalım mı biz biraz?
Ama olmaz, hayır.
Bekleyin, o zaman önceden planlanmış olur.
Heh.
Aa, bir tane.
Memo.
Şöyle.
Bu mu?
Dinozor yumurtası gibi ya.
Şöyle. Mumble bir penguen aslında.
Mumble nerede?
Evet.
Şunlar. Bunu böyle koyuyoruz.
Baba.
Böyle yerleştiriyoruz.
Peki Mumble?
Bunu nasıl açıyoruz?
Onu hayır, bıçakları iyice koyuyorsun.
Ha, bu böyle. Heh, bunu böyle yerleştiriyoruz.
Dinozor nerede peki?
Şuraya. Ha, bak buradan bastırıyorsun.
Bumble.
Basılıyor. Basılıp oturtuyorsun. Sonra bunları buraya yerleştirdiğimizde pat diye patlıyor. Kimin elinde patlarsa tabii.
He.
Bum diye.
Hayır, öyle patlamıyor.
Işıklar kesiliyor. Ev yıkılıyor. Bum.
Oğlum niye böyle
Sen niye böyle
Hadi oyuna geç.
yapıyorsun?
yapıyorsun? Ben bunu hazırlıyorum. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Yani hangi sırayla başlıyoruz?
En başta.
Buradan.
Şuradan mı başlıyoruz?
Buradan başlıyorsunuz.
Hayır.
Evet.
Olmaz.
Tamam.
Birinci kim?
Ben.
Emir birinci olsun. Küçüklerden başlayalım.
Ama ilk ben dedim.
Ama bir şey diyeceğim.
Sırayla gidiyoruz öyle.
Her yarışmada diyoruz ki
Ama bak dikkat et Derya. Kutu oyunlarında hep ne yazıyor biliyor musun? Oyun hep en küçükten başlar diyor.
Sebep.
Vallahi öyle yazıyor. Ha.
vallahi öyle yazıyor. Doğru
Tamam.
Hep oyun en
söylüyor.
Bana ne?
küçükten başlar diyor.
Bana ne ver.
Ama bana ne diye bir şey olamaz. O zaman tamam, haksızlık olmasın. Taş kağıt makas.
Hı, gel.
Ne kuvvet ne güç.
Üçte biter.
Şans işi.
1-0.
Ya.
Oğlum dur.
Abi hile yap.
Emir makastan sonra kağıt yapma hep.
Anne hile yaptılar ama.
1-1.
Bir.
2-1.
Ya. Ya. Ya abi.
Yendi. Emir yendi.
Emir yendi artık.
Emir yendi artık bundan sonra evet.
Artık bozamayız. Evet.
Efe seni alalım.
Evet. Ne seçtin bak.
Oo çok kolay.
Kolay seçti ya.
Oo vallahi kolay seçti.
Ya.
Hadi 50 lira geliyor.
Çok kolay gerçekten.
Efe çok yüksekten atma.
Gitti.
Anne.
Kurban olayım bana da atma Efe.
Hadi.
Oo!
Aa yamuk.
Efe hadi. Hadi be.
Aa.
Efe al.
Oo!
Hadi.
Oraya nasıl çarptı o? Ama bak her attığımı farkındaysanız böyle gidiyor.
Anne para.
Evet hadi bakalım. Efe şuraya bir tane atsan oluyor ha.
Tüh ya Efe. Son şansın.
Son bir tane. Evet,
Olmadı.
Ama en yaklaşan ben
Ben de.
olmadı.
Evet en yakın.
oldum.
Ben de.
Çünkü şeklin kolaydı gene de yapamadın.
Bak şuraya atsaydın kazanmıştın. Bekle. Seç bakalım Emir.
Ya of ya nasıl oldu?
Ya aynısını seçti.
Oo kolay.
Neyi seçti bakayım?
Dörtlü.
Oo en basiti seçmiş.
Hadi bakalım.
Atamaz.
1
Yu.
2.
Yu.
Iska. <laughs> Dur sakin ol.
Yu.
Hadi be.
Yu.
<laughs> Geri döndü.
Aa geldi.
<laughs> Daha çarpınca kameraya.
Yu. Yu.
Hadi Emir.
Aa, hadi bir kere.
Hadi Emir hadi sakin ol.
Şu tarafa son bir tane mi?
Yok yok şurayı yapman lazım. Hadi Emir.
Yu.
Hadi be Emir.
Yu.
Olmadı.
Yu.
Olmadı.
Yu.
Emir daha dikkatli at.
Yu.
Hadi ya Emir.
O dört taş sonunda atar. Yu.
Ay Emir.
Yu.
Aa. Hadi be Emir.
Yu.
Hadi son.
Gitti artık.
Yu.
Ya herkes kaybetti bu oyunu.
Hayır ya.
Ya ama en çok yaklaşana bence vermeliyiz.
Hayır, yapamadınız. Hiçbiriniz bu elde para alamadınız.
Efe para olunca var ya her türlü üçkağıtçılığı yapıyorsun ha. Tövbe vuracaksın.
İçerisinde 4 top var.
Bu?
Kaçını vurursan?
4 tane dubamız var. 2 tanesini vuran kazanıyor.
Bir tane daha burada da.
Tamam ben Allah kurban olayım geriye git şimdi sana nişan almasın.
Wow, bir vurdu. Yemin ederim kafama gene geldi biliyor musun?
Derya bence uzakta tut telefonu çünkü kamerana gelirse şey yapar. Kameranı çatlatabilir.
Yok be.
Çatlatır der çok hızlı atıyor.
Hayır gitti değil mi?
Gitti. 2 topun daha var.
Sıra bende.
Ay bir tane daha var.
İki top daha hakkı var.
4 topta 2 tane vurman lazım.
Dört topta sadece iki tane mi?
Hadi. İki tane vurursan. Bir tane vurdun. Bir tane daha vurursan alırsın.
Şovumu da yapayım bir.
Vay, vurdu.
Şovunu yapacak mı? Yapamayacak şimdi. Düdük. <laughs> Düdük düdük.
<laughs> Olsun olsun aldı.
Emir koş topları getir bakalım orada.
Bir.
Sıra Emir'de.
Emir atış yapıyorsun. Orayı ben hazırladım. Sen şurayı bulacaksın sadece. Dikkat et.
Dur oğlum beni vur.
Wow!
Biri vurdu.
Bir daha koyalım.
Bum!
Ver.
Ama 3 tane kaldı.
Bunları ben topladım.
İki hakkı kaldı değil mi?
Evet 2 hakkı.
Hayır bunları ben yerden topladım zaten.
Hayır olmadı, yapamadı ki.
Hayır oğlum 2 atış yaptı.
Üç tane attı. Bir tane attı kaldı.
İki atış yaptı sadece.
2 atış yaptı anneciğim.
Ya kamerayı açalım bakalım 3 tane attı ya.
Efe iki atış yaptı. Ben silahı kuramadım.
Yu.
<laughs>
Ama ya.
Tamam Emir, düzelteceğim, dur. Düzelteceğim burayı.
Wow!
Üçünü de devirdi.
50'yi alır.
50'yi direkt alır.
Ama şimdi hangisi kazanmış oluyor?
Hayır hayır. Şu an Efe de 50 aldı, Emir de 50 aldı tabii.
Ha öyle mi? Tamam.
<laughs> Evet, Tubi de.
Ben de
Oo, bir tane attı.
Bir tane vurdu.
Ama basket topu kaldı.
Diğeri.
Nasıl geldi?
Abla ne? <laughs>
şey aldım.
Tamam hadi at hadi tamam.
Sen gülme.
Oo, hadi bakalım.
Keşke 500 yapsaydık şunları 50 yerine ya.
Hayır abla 50 lira sadece.
50 50 50 üçümüz de aldık.
Şimdi oyunu kurduk.
Şimdi bunda kim ne kadar top toplarsa o kazanacak. Şimdi Efe sen bu tarafa, ha, yok sen böyle gel.
O kadar para kazansın.
Emir sen de böyle gel. Doğru öyle değil.
Aa, ikili oynuyor.
Yarışacaksınız. Emir gel bakalım.
Şimdi Emir mi var karşısında? Tamam.
1. Bekle. Emir yaklaş iyice. 2 3. Başla. Ortada top kalmayana kadar. Hadi hadi Emir, hadi Emir, hadi Efe.
Son iki top.
Bir tane top kaldı.
Bir tane, evet şurada bir tane yeşil pembe var.
Hayır kaçtı Efe'nin oraya gitti.
Pembeyi alın. Yeşil, yeşili aldı mı?
Gitti.
Pembe var, pembe.
Hayır hayır hayır, pembe pembe
Pembe, pembeyi
Yeah!
pembe.
kaptı.
<laughs> Şimdi sayalım bakalım.
Bakalım kaç kaç.
Şimdi Emir 2 4.
Emir aldı. Hayır ben yeşil değil miydim ya?
Bu Emir.
Hayır sen turuncusun.
Yo sen turuncusun. Seninkiler şuraya kaçtı. 2, 4, 6, 8, 10 tane Emir almış. Aa yok bak şurada da var. Bir dakika düşmemiş. Ha, içte kalmış. Yanlış olmasın.
Ben iki tane topladım.
Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane toplamış.
Ben her türlü yenildim.
Şimdi Efe'ye bakalım.
Emir 12 ise sen 10 aldın Efe.
Bakayım Efe. 2, 4, 6, 8, 10, 10, 12. Eşit mi?
24.
O zaman 50-50 alırsınız arkadaş.
Hayır.
Yapacak bir şey yok.
O zaman bir tane daha yapacağız.
Yo eşitsiniz ya, sen de 50 alırsın, sen de 50.
Hayır. Şimdi peki ben de kim yapacak?
Ben yapayım mı?
Ben
Ben
Tabii.
Sen mi?
yapayım mı?
Sen dış
Tabii ki de ben
ne
sese karşı.
yapacağım.
oldu ne oldu lan ben de.
Ben yapayım mı? Ben oynayayım ya.
Eyvah.
Bir Emir gel, taş kağıt makas kim oynayacak? 3'te biter.
Beni direkt elediler.
1-0. Oo. 2-0.
Ya!
<laughs>
Ya yine yaptı.
Emir bekliyor. <laughs> Efe hile yapma.
Yine.
O bekledi diye ben bekledim.
Efe sen onun tank yok.
Tam 2-0 gel.
Ya işte.
3-0. Ben oynayayım.
Oğlum nereye gidiyorsun? Tren değil o, gel buraya. Tamam sakin ol.
Başlıyoruz.
Ben kazanırsam 100 olacak.
Hayır oğlum <laughs> öyle bir şey yok.
Hayır Efe, şu an zaten birinci olsaydın sen seninle oynayacaktın. O birinci olsaydı onunla oynayacaktı. Siz eşit oldunuz, fark etmedi.
İnşallah kazanırım da hiç para kazanırım.
1, 2, 3.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kim aldı onu?
Sana attım bildiğin.
Sen gitti ya. Sana
Ben
Ya ben
gitti.
aldım.
de.
Bir dakika bakıyorum bana gelenlere. 2, 4, 6, 8, 9.
Ve kaybettin.
Kaybettim.
Teşekkür ediyoruz. Bu elde Emir 50 aldı. Efe 50 aldı.
Ben 100 aldım.
Son. Yavrum.
Sırtım be kuvvetli.
Efe şimdi 100 mü oldu? Ben 50'de kaldım. Efe 100 mü oldu?
Efe 100 oldu. Emir 100 oldu. Sen 50'de kaldın. Üzgünüm abla.
Aa, bir tane.
Sondaki oyuna bakalım.
Emir de kazanan.
Son parkurdayız. Bu oyunda kazanan iki kişi olacak. Kaybeden bir kişi olacak.
Tamam.
Kazanan herkesin bütün topladığı paraları alsın ben.
Hayır oğlum, ne alaka?
Kendini çünkü kazanacağını düşünüyor.
Aynen.
Emir senin de paranı kazansın da gör.
Görürüz birazdan.
Emir gel hadi. Deniyoruz.
Haydi bakalım, bu oyuna başlıyoruz.
Şimdi bakalım.
Tamamdır, başlıyoruz.
Tekte patlıyormuş bu. Nasıl koyacağım? Oldu mu?
Sokacaksın öyle.
Emir fırlıyor, patlamıyor.
Girdi mi?
Evet.
Heh. Emir sok bakalım.
Emir korkma korkma.
Ama beraber yapalım. Gel beraber yapalım.
Allah.
Korkma, bu minik yapıyor. Bu böyle böyle yapıyor. Zıp zıp yapacak.
Emir penguen zıplıyor.
Tamam seç, ben senin yerine koyayım.
Yerine koy hadi.
Hangisini yerine koyayım söyle.
Yeşil.
Hayır tamam bu nerede? Hangisine koyayım?
Şunu buraya.
Buraya koyuyorum senin için. Koydum. Bir kendim için koyuyorum.
Ha sen de.
Bum! Efe sende sıra. Korkma.
Gel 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 gel.
Yapma. Al bak. Şimdi patlayıp küt diye yüzüne çarpsın.
Emir sende sıra.
Emir gel. Nereye koyayım gel söyle.
Ya ama Emir koysun, eğlencesi
Yok patlamayacak korkma.
Şuraya koy.
Şuraya mı?
kalmıyor ya.
Koydum. Kendim için de bir tane yapıyorum. Aha.
Efe de.
Patlayacak. Patlamadı.
Emir nereye?
Bir tane patlamıyor.
Emir hangi yere söyle.
Şuraya Emir. Şuraya.
Şuraya mı? Bu da nereye? Nereye gidiyor?
Ya.
Buraya mı?
Hı hı. Şuraya yani orası boş bir tek.
Tamam.
Sen de.
Senin yerine kendini.
Ha benim yerime. Dur ben kendi yerime koymadım. Tamam.
Efe de.
Tutsana teyze.
Alttan tutun, alttan. Emir sende.
Emir sende sıra.
Şu tarafa koy.
Emir gel.
Ya Emir.
Kaçıyor söyleyeyim.
Hileci.
Koydum.
Hileci.
Abla sende sıra. Efe de.
Koydum.
Allah yumurta çıktı.
Yumurta çatlayacak birazdan.
Allah. Oldu son.
Tamam. Emir sende.
Emir. Ben Emir yerine koyuyorum bir tane. Bak Emir'in yerine ama ha bak söyleyeyim. Oldu. Allah en son patlayacak. Ne yapacak bu? Ben kendi yerime koyuyorum.
Hayır.
Efe sende mi patlayacak bu?
Hayır.
Ne olacak?
Hayır. Patlamazsa ne olur ki? Tutsana.
Ben de patlamayan yumurta yapmışlar.
Tamam.
Patlamadı.
Böyle olacağını tahmin etmiştim.
Abla yanlış mı yaptın?
Yo.
Teyze ittirmemişsin ki.
İttirdim oğlum.
Ha!
İttirdim Allah ittirdim. Bak ittirdim. Ha. Dur bir daha yapayım bak.
Hayvanca işte böyle olması.
Ha, oldu.
Aferin abla.
Tamam, bir daha işte.
<laughs> Arkadaşlar çalıştıramadık.
Bizde sorun yok arkadaşlar. Biz doğru yapmışız.
Bir kere döndün mü?
Yani şey yapmadı, fırlatmadı.
Deneme olmuyor annem.
Geri götüreceğim, söyleyeceğim bu çalışmıyor diye.
Kaç kere denedik.
Arkadaşlara anlatacağım derdimi.
O yüzden 3 parkurlu oyunu tamamlamış bulunmaktayız.
Ben de 50 liraya artık hayata küserim yani. Yapacak bir şey yok.
Tubi 50 kazandı, alkışlar.
Efe 100 kazandı. Alkışlar. Emir de 100 kazandı. Emir de alkışlıyoruz.
Alkışlar.
Ve arkadaşlar.
Bu oyunu da burada bitiriyoruz. Bunu da almayın ne olur görürseniz.
<laughs> Bugünlük bizden bu kadar diyoruz.
<laughs>
Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakalım diğer küçük kutularda bir hüsran yaşayacak mıyız? Nasıl çıkacaklar? Söyleriz size. Siz de ona göre alırsınız veya almazsınız.
Sizin de hakkınızda olsun arkadaşlar. Aldıktan sonra fişleri kaybetmeyin.
Evet.
Ve oyunları aksatmayın. En kısa sürede oyunlara bakın çalışıyor mu çalışmıyor mu diye sıkıntı yaşamamak için. Bugünlük bizden bu kadar.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı
Bye bye.
Unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs>